Günaydın.
Günün aydın olsun Caniko.
Malzemeleri getirdim.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsunuz? Zeynep çok özür dilerim ya. Ben senden çok özür dilerim. Vallahi dün benim hiçbir suçum yoktu. Allah belamı versin hiçbir suçum yoktu. O devrem hayvanı en zayıf noktamdan buldu. Beni orada kitledi. Saatinde haberim yok. Kaç olduğundan haberim yok. Kalmışım öyle. Allah aşkına affet beni. Ne olur çok özür dilerim. Öldür.
Yok ya, önemli değil. Zaten benim daha ciddi dertlerim var.
Hadi ya. Klozeti kırdım ona mı bozuldun?
Klozeti mi kırdın?
Yo.
Neyse zaten değişecekti.
Aynaya mı sinirlisin?
Abicim aynaya ne yaptın ya?
Gerdin beni Zeynep, gerdin. Allah aşkına söyle ne olur. Burada her şeyimi itiraf edeceğim şimdi lütfen.
Ya bizim Ayşe sapık dadanmış ya.
Aa, sapık mı adammış? Telefon sapığı mı?
Yok ya, bayağı bildiğin gerçek sapık. Sabahtan akşama kızın peşinde, evden işe, işten eve. Düşünsene.
Polise haber versin.
Vermiş de ne lazım aslında biliyor musun? Böyle ne bileyim ben, yanında devamlı biri olması lazım aslında. Böyle sanki sevgilisiymiş gibi ki sapık sansın ki sevgilisi var. Böyle yakışıklı, kaslı falan, karizmatik bir adam.
Ay nerede şimdi öyle erkek? Ne bileyim ben. Erkekler şimdi ya evliler ya serseriler. Öyle erkek bulunmuyorsun ki.
Gerizekalı. Hayır ya, gerçekten ben dedim ki Ayşe'ye, Can sana yardım eder dedim.
Can yardım eder bize dedin. Niye ben yardım ediyorum? Babür var orada dağ gibi insan.
Babür mü? Ne Babür'ü ya? Allah aşkına kızın ödü kopar Babür'den. Hem zaten tanımıyor. Bir de ben sana diyorum ki kaslı, yakışıklı, karizmatik, sen bana Babür diyorsun.
Öf lanet olsun ne geldiyse başıma yakışıklıktan geldi. Bütün insanlık telef oldu bu yüzden ya. Neyse halledeceğiz bir şekilde. Problem değil, çözeriz. Sonuçta mahallenin namusu benim namusum. Mahallenin sapığı benim sapığım. Ah, eşkal ver. Nasıl biri bu sapık?
Ne bileyim, bilmiyorum.
Adres ver.
Adresi biliyorsun Can.
Ya ver bir şey ver. Yani beni boş çevirme. Su ver, ne bileyim ben. Tabak ver, bir şey ver.
Tamam tamam, sen dur orada, ben haber vereyim şu Ayşe'ye.
Caniko bak.
He?
Süledi dedi dünya kadar borcunuz var, ödenmemiş faturalar var.
Alo Ayşe. Heh, konuştum tamam. 7. Hadi çık gel.
Kapatırım dey dükkanınızı. Sen ver bana bekaretini, ben halledem senin yerine.
Vekaletimi vereyim. Ulan deli. İnsan içinde de söyleme bu şekilde bari de. Ben sana yine vereyim vekalet.
Kaparım dükkanınızı dey.
Hadi abi, hadi konuşuruz.
Tamam.
Manyak mı bu? Nedir bu da?
Heh tamam. Çok sevindi, teşekkür ediyor. Şimdi çıktı geliyor.
Nasıl şimdi çıktı geliyor? Noterde işimiz var bir sürü ya, faturalarla.
Ay, bekletmedim değil mi? Kolay gelsin.
Evden şimdi çıkmamış mıydı bu? Şimdi çıkmış mı, düşmüş mü?
Resmen bir haftadır sokakta yürüyemiyorum. Yani korku içinde yaşıyorum gerçekten. Ama iyi ki varsın. Sana çok teşekkür ederim.
Ne demek, aşk olsun. Ama hayvan, hayvan, hayvan. Kolaydı değil mi burada dolaşmak? Dur sen, bunu göreceğiz onu biz. Dur sen şimdi. Bizim bir gidelim notere Babür'le. Bir gidelim gelelim. Sen burada takıl o sırada.
Tamam işte hep beraber gidelim. Biz oradan devam ederiz. Yolumuzun üstüne atar.
Ha yok, biz Babür'le bir gidelim hemen, işimiz var. Babür!
Babür'le çünkü işimiz var. Hemen halledip geleceğiz biz.
Tamam sonra biz ikimiz devam ederiz, tamam mı?
Hadi gidelim. Çok işimiz var, ilgilenmeyin.
Tövbe.
Ne yapıyorsun?
Ay, ay yüreğim ağzıma geldi ya. Patates soyuyorum. Oradan anlaşılmıyor mu ne yaptım?
Sen bana bugün öyle bir şey izletecektin.
Ne izletecektim ben sana? Video mu?
Hı hı.
Ha, evet. İzletecektim sana. De video nerede? Şey, bu, ha burada.
Yerinde.
Tamam izleyelim. Koyalım kaseti bakalım izleyelim.
Tamam.
Tamam. Babür'ün kasetinde ne var acaba? <clears throat>
Ay dans dersi mi izliyordun sen tek başına? Tek başına dans edilir mi Ziver Bey?
Yok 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 yok.
Kalk, kalk, kalk hadi.
Beni kaldırma, beni kaldır, beni kaldır.
Kalk, kalk. Ay hadi, hadi, hadi.
Beni kaldırma şimdi, beni kaldır.
Kalk, kalk, kalk. Kalk.
E şimdi kim bu sapık? Bir fikrin var mı? Bizim tanıdık biri mi? Bildiğimiz biri mi yani?
Ay tanımıyorum tabii ki. Tanımıyorum ama şöyle tanıyorum. Yani ben evden çıkıyorum, böyle köşede böyle bakıyor.
Evet.
İşten çıkıyorum köşede böyle bakıyor. O. Ha polise gittim.
Ha.
Polise gittim, polis dedi ki uzaktan bakıyor. Evet, o zaman hiçbir şey yapamayız dediler.
Ha. Bir dakika.
Hı.
Şu an buralarda mı acaba? Bir bak bakayım çaktırmadan. Sağda solda balkonlardan bizi mi kesiyor acaba? Şu dükkanın içinden birileri falan mı bize bakıyor? Onlardan biri mi?
Yani her yerde olabilir, sapık bu. Acaba Can sen elini omzuma koysan, hani belki daha bir anlar falan. Öyle mi yapsak? Böyle mi?
Ha?
Neyse tamam.
Ne oluyor? Bu nasıl bir şeye benziyor peki? Tipi mipi nasıl?
Korkumdan bakamadım tabii ki.
Ha?
Ama şöyle söyleyeyim, 25-30 yaşlarında, genç, 1.90 boyunda, 100 kilo değil, şişman değil, yapılı.
Evet. Şişman.
Böyle bir adam yani. Kumral, koyu kahverengi gözlü, şurasında tam bir gözyaşı dövmesi var. Şöyle.
İri yapılı.
İri yapılı, asla göbeği yok mesela.
Asla göbekli değil.
Evet, şişman değil, böyle sütun gibi.
1.90. Adam bayağı iyiymiş lan.
Ha.
Bayağı iyiymiş adam ya. Biz ondan kaçacağımız acaba bulup konuşsak mı? Bence bunu değerlendir. Bilmiyorum, ben beğendim adamı. Vallahi bir bakalım. Teşekkür ederiz.
Şimdi sen beni bekle. Ben bir toplantıya gireceğim. Sonra da dişçiye gideceğiz.
Ne dişçisi ya? Niye geliyorum ben dişçiye? Nefret ederim dişçiden. Ben korkuyorum dişçiden ya. Burada da böyle dibin dibin mi gezeceğiz?
Ay yok, hayır. <laughs> Dedikodu yaparlar ha. Bak şimdi bizi böyle yan yana görünce bunlar. Tamam ondan sonra ay siz sevgili misiniz ne kadar tatlısınız falan diyecekler. Ondan sonra yok sevgili değiliz diyeceğim ben de. Onlar da diyecek ki ay çok tam birbiriniz için yaratılmışsınız.
<laughs> Ama yani milletin ağzı torba değil ki bizesi yani. Tiplere baksana. Dedikoducu bunun arkası.
Ay. Sen şimdi şuraya gir, orada bekle.
Nasıl? Nerede bekleyeyim?
Şurada ya. Bak burada beklersin işte. Çay var, kahve var, sebil var, her şey var. Koltuk var. Otur, takıl kafana göre yani.
Ben ne yapacağım burada ya? Sen ne zaman çıkacaksın?
Ben birazdan çıkacağım hemen ya.
Öf.
Can.
Hı?
Ya gerçekten çok teşekkür ederim. Yani bu yaptığın çok büyük iyilik.
Tamam önemli değil de hadi yap işini çıkalım gidelim.
Tamam.
Tamam hadi bakalım.
Eyvah eyvah.
Çok özür dilerim.
Size de mahcup olduk. Bizden önce gelmişsiniz. Hoş geldiniz.
Sağ ol. Merhaba. Merhaba.
Buyurun buyurun oturun. Siz de oturun.
Sloganımızı söylüyorum. Fitness Future. Zeki ve tembeller için. Pis spor salonlarından ve gerizekalı fitness aletlerinden sıkıldınız mı? Günde 10 kilometre koşmak için fazla mı zekisiniz? Halter kaldırmak ağrınıza mı gidiyor? Lütfen bırakın bunları. Bırakın o yapsın. O sizin için yapsın. Müsaade edin yapsın. Ya 2 dakika adam olun o yapsın. Siz sadece gevşeyin ve ayaklarınızı uzatın. Ya da sadece gevşeyin, ayaklarınızı o uzatsın. Siz zeki ama tembelsiniz. O beyinsiz ama çalışkan. Fitness Future!
Bravo, harika. Mükemmel değil mi ya? Harika değil mi?
Vallahi olağanüstü.
Mükemmel.
Ben çok beğendim. Ya ufak bir şey var gibi ama yani hani ismiyle ilgili bir sıkıntı mı var, bir pürüz var sanki orada. Hani insana böyle fitne fücur gibi geliyor bir an ya. Orada ben bir acaba mı dedim, böyle bir ilgim dağıldı gibi oldu yani. Müşteri de aynı şey olabilir. Yani onu ben söyleyeyim de baştan. Bir de görsellere biraz daha mı önem verseydik? Yani sonuçta arkadaşın vücuda çok da olmuş gibi değil. Yani başka bir şey, görselleri daha çok besleyip müşteriyi tatmin edebilirdik bu şekilde. Benim kanaatim.
Aa, tam biz de o konuya geliyorduk biliyor musunuz? Prototipi yanınıza getirmenizi rica etmiştik. Umarım unutmadınız.
Ben öyle mi konuşmuştuk? Ha yok, ben herkes getirdi mi?
Tamam, panik yok bende. Evet, en son modelimiz. Seri üretime hazır ve mükemmel çalışıyor. Siz bize yardım edebilir misiniz?
Ha yok, ben müsait değilim şu an.
Evet, hazır mıyız?
Ne bileyim ben, hazır nasıl olunuyor? Tamam işte duruyorum.
Tamam. Önce şuraya basalım.
Ne yap?
Evet.
Aa bak bir ılık ılık gelmeye başladı ha. Böyle mi oluyor? Normal bu mu yani? Aa, o falan. Kasılmalar başladı bak gördün mü? Şş, güzel yumuşak yumuşak alıyor bak oradan. Gördün mü buralardan falan çalışmaya başladı. Oo, ay, oo fazla mı geliyor bu? İşte lan. Yo, hay, ay, ay. Bu biraz coşmaya başladı. Ah, ah, ah. Fazla mı lan? Bir saniye, bir saniye. Yok, ayarını düşün. Bunun. Aa, o, o, o. Hay, ben hareket edemiyorum ki. Hareket kabiliyetim kısıtlandı biraz. Ay, bir titreme gel. Bir dakika, bu yanlış, bu doğru bir hareket değil yani şu anda. Bunu bana bu yaptırıyor olamaz. Kasalım, kasıl. Tik var bende ya, tik. Kimsiniz siz? Kimsiniz?
Ne oluyor ya?
Ay, hap, hap, hap. Ay, ay, bak senin anneni tanıyorum, anneni tanıyorum. Bak tikim var diyorum, üstüme geliyorsun. Al bunu, al bunu. Al bunu buradan.
Sakin, nefes, nefes alın, nefes alın.
Neyi nefes alamam, alamıyorum.
Nefes alın Ferit.
Şiştim, şiştim, şiştim. Hay mayınlara gelesin. Al bunu, al bunu. Ay kasıl, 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 kasıl. Oh, oh. Ay bunu kapatamayayım. Çek şunu bir, çek şunu bir. Çek şunu fişini çek.
Ne oldu?
Çek şunu fişini.
Ay Can, ne yaptınız Can'a? Ne oldu sana?
Ne fişini hep beni.
Nasıl oldum?
Ha? İyi ya, bir elektrik kaldı tabii üstünde de. Toprağa basınca geçer, bir şey değil de. Ya bu manyak bizim takip edin mahalleye gelmesin şimdi. Keser herkesi yemin ediyorum ya.
Sen şimdi yanımdasın ya. Benim kafam bayağı rahat.
Dur ben bir ekmek alayım şuradan. Abi merhaba. Odun ekmeği var mı?
Var.
Odun var mı?
Var.
Tamam, iki ekmek bir odun alayım.
Odun mu?
Ha odun, normal odun.
2,5 lira efendim.
Tamam, odun dahil değil mi?
Tabii.
Tamam. Abim sana zahmet o odunu şey yapar mısın? Bir sar da şimdi mahalleden geçeceğim, çocuklar falan görmesinler şimdi, ayıp olur. Abim ben.
Bu ne?
Bu şey ekmek, galeta ekmeği. Uzun batondan.